Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın peygamberi Alâ Nebiyyina Aleyhisselam bir çeşmeden su içmeye geliyor. Hz. Şuayb'in kızlarını orada görüyor. Köylüler sıra vermiyorlar kızlara ki su doldurup gidecekler, hayvanlarını sulayacaklar filan. Yardımcı oluyor onlara. Ben senin kızlara yardım edeyim diyor. Suları evinize kadar götüreyim. Akşam olmuş, hava kararmış, bir çıra yakıyor. Onları götürürken siz önden gidin, ben de size arkadan ışık edeyim diyor. Arkalarından ışık tutuyor, İblis aleyhillâne gönlü musallat oluyor. Bak diyor, ne güzel kızlar bunlar. Araştır bak bunlar kimin kızı. Gönlüne iğva vermeye başlıyor. Allah'ın peygamberi Hz. Musa kızlara buyuruyor, siz geriden gelin. Ben öne geçeyim, size öne ışık ederim. Siz benim arkamdan gelin. Peygambere iğva veren iblis hiç seni ıskalar mı? Seni boş koyar mı? Şu çarşıda yürürken nasıl yürüyorsun acaba? Üstelik Erzurum ekserisi çarşaflı Erzurum. Ya sen İstanbul'da, Ankara'da olsan, İzmir'de olsan, büyük şehirlerde olsan, çıplaklık diz boyu. Sen sokakta belki her adımına Allah'a tevbe etmelisin.